Şanlıurfa'da tarıma dayalı ihtisas organize sanayi bölgesi müteşebbis heyet ve yönetim kurulu üyeleri bilgilendirme toplantısı yapıldı.
Bizim dışarıda 800 dönüm bir yerimiz var. Belki çok üyemizin bu 800 dönümde haberi yok. O 800 dönüm hepinizin. Hepimizindir o. Hepimizin yeridir. O 800 dönümü de biz bütün üyelerimizle bir araya istişare ederek ne yapılması gerekiyorsa oraya konut mu istiyorlar veya oraya GES projesi mi uygulamak istiyorlar, ne isterlerse üyelerimiz hep beraber bu kararını verip onu da yapacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, hoş geldiniz, şeref verdiniz hepiniz.
Özel bir mekanda düzenlenen bilgilendirme toplantısına Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Mehmet Ali Cevheri ve çok sayıda davetli katıldı.
Belediye başkanı olduktan sonra şehrimizin kangren olan sorunlarına bir bir el attık. Bunlardan biri de Besi Organize'ydi. Uzun süre Besi Organize'nin yolundan yolu olmadığından bahsedildi. İlk defa Besi Organize'nin kapısına kadar yolu getirdik. Daha sonra yönetim kurulu şunu söyledi. Başkanım dedi, iç yollarımızın da yapılması gerekiyor. Biz bu yollar içinde bir miktar hibe bulduk. Karacadağ'dan aldık onu, ajanstan. Bir kısımda biz karşıladık. Şu ana kadar güncel rakamlarla 15 milyon TL civarında bir yatırımı Besi Organize yapmış olduk. Böylelikle Besi Organize'mizin çok önemli olan yol sorununu çözdük.
Toplantıda mevcut çalışmalar değerlendirildi.
Çok şükür bugün altyapımız tamam. Özellikle bunların hem kanalizasyon sistemi, hem elektrik sistemi, hem yollarının yapılmış olması çok önemliydi. Ama yetmedi. Tabii bu 532 işletmenin yine devletin imkan ve teşvikleriyle gerçekleştirilmesi gerekiyordu. Bu noktada da bizler çok ciddi manada uğraşlar içine girdik. Ben geçmişten bugüne kadar Besi OSB'ye hizmet eden bütün yönetimde arkadaşlarıma ben teşekkür ediyorum.
Plaket takdiminin ardından toplantı son buldu.